Geceler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Tarçınlı çayımı içiyorum yine. Göbek çıktı yine arkadaşlar. Burası böyle. Bulaşıkları bir kere toparladım ve çıkanlar. <coughs> Ve çıkan bulaşıklar arkadaşlar. Ay.
Bitmemiş. Şöyle yapayım arkadaşlar. Kalsın. Oh. Şükür. Şükür ya, şöyle toparladım ya. Bir baktım çıktım. Ana şurada bir sürü bulaşıklar var. Ben hani iki tane tencere var. İyi dedim, onları makineye yerleştiririm diye düşündüm. Ama öyle olmadı işte. Şimdi arkadaşlar ben bir su içeyim. Bir de şunları da atıversem olur bak. Bakalım. Bir dakika. Şimdi bunu yıkamak biraz zahmetli oluyor. Ama ben bakayım var mı? Yok mu? Varmış. Yüzüme şöyle maske yapmak istiyorum. Temizlemedim ama olsun bakalım.
Şöyle 15 dakika bekleteyim. Ay. Şöyle ne maskesiydi bu? Aloe vera. Ay. Ne yapıyorum ya? Arkadaşlar. Banyodan önce olacak ama benim gündüzler hiç vaktim olmadığı için. Gece yatarken yapayım, üstüne hiçbir şey sürmeden yatayım. Yıkayacağım şimdi. Kurusun, yıkayacağım. Belki o arada kuruduktan sonra yüzümü yıkayıp spor yapabilirim arkadaşlar. Ay, saç geldi. Belki yaparım. Belki, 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 belki. İyi oldu mu? Hadi iyi geceler arkadaşlar. Yıkayınca da göstereyim size. Arkadaşlar biraz önce maske yaptım. Saat şu anda 10 çeyrek. Maske öyle bir yaktı ki bayağı hala yanıyor. Şimdi yani yıkadıktan sonra dedim bir de size videosunu <laughs> çekeyim diyerekten arkadaşlar. Böyle göstereyim. Şimdi spor kıyafetlerimi yaptım. Saat 10 çeyrek. Şöyle 5-10 dakika spor yapayım ya. Kaç günden beri yapmak istiyorum, yapamadım. Telefonum biraz daha şarj olsun. Spor yapıp ondan sonra uykuya geçeceğim arkadaşlar. Hayırlı geceler.